Ve devam ediyor. Biz Arapça, Türkçe, Hintçe ve Farsça ve dünya Müslümanlarının konuştuğu bütün dillerce beyanatlarda bulunuruz. Bu mesajlarda Kur'an'dan gerçek ayetler, hadis-i şerifler ve Müslüman din alimlerinin gerçek sözlerini yazar. Sonra da bu mesajı en az 10 kişiye gönder deriz. Şayet bu mesajı en az 10 kişiye gönderirsen 15 dakika içerisinde bir mucize göreceksin. Bu konu tecrübeyle sabit ve kesindir falan deriz. Adam özellikle zamanı kısa bir zaman için ve hangi ülkeden türetilmiştir? Bu yüzden dikkatinizi bu konuya çekmek istedik. İsrail Tel Aviv'de basılan News isimli gazetede bir baskısında İslam'ı nasıl küçük düşürürüz, sonra nasıl İslam'a hükmederiz başlığı altında şöyle yayınlanmış. İsrail'de din işleri uzmanı Henry Louis şu açıklamaları yaptı. Bizim gece gündüz WhatsApp üzerinden İslam'ı Müslümanların gözünde küçük düşürmek için ciddi bir şekilde çalışan yardımcılarımız vardır.